Hasan Hüseyin Korkmazgil'in Made in Turkey kitabı. Çok değerli bir kitap. Elimdeki 1993 baskısı Bilgi Yayın Evi'nden. Yeni aldım ama 1993 baskısı geldi. Yenisi basılmıyor herhalde. Çok üzücü bir durum. Ben doktora yapmış, bu kadar kitap okuyan bir insan olarak Hasan Hüseyin Korkmazgil'le ilk defa kitaplarında tanıştım. Çok üzüldüm. Utandım kendimden bugüne kadar okumadığım için. Türk toplumunu mizahi bir dille, çok açık sözlü bir şekilde anlatan, çok güzel tespit etmiş ve bunu kalemine yansıtmış çok değerli bir yazar. Toplumla ilgili sosyolojik bakış açısına sahip, bu yönde araştırma yapan, ilgi duyan herkesin mutlaka okuması gerekiyor Hasan Hüseyin Korkmazgil'i. Gerçekten çok değerli bir yazar. Ben bugüne kadar okumadığım için gerçekten kendimden utandım. Videolarımda küçük notlar alıyorum. Yani küçük notları yansıtmaya çalışıyorum videolarıma. İleride ben de baktığım zaman bu kitapta ne okumuşum, neyi altını çizmişimi görmek için. Çünkü kitapların altını çizmeyi sevmiyorum aslında. 54. sayfada diyor ki önce bir banka soydum. Banka karakolun bitişiğinde olduğu için yakalanmadım. Sonra bir sendikanın kasasına el attım. Sarı sendika olduğu için hesabını arayıp soran olmadı. 74. sayfada kahvelerimizi içerken radyoyu karıştırdık. Radyo iyice kafamızı karıştırdı. Kapattık onu. Bir süre gündelik olaylardan konuştuk. Eğer bir açık oturumda konuşmuş olsaydık belki yararlanan bulunurdu. Fakat çok değerli düşünce ve görüşlerimiz ne yazık ki bir emekçi aydının evinin dört duvarı arasında mapus kaldı. Genel merkezde tanıdığın çoksa Halk Partisi'nden koyabilirsin. Yalnız Halk Partisi'nin neresinden koyacağını iyi hesap etmen gerek. Ortadan mı koyacaksın? Ortanın göbeğinden mi koyacaksın? Göbeğin azıcık altından mı? Sağından mı, solundan mı koyacaksın? Bunu iyi hesaplamak şart. Malum ya, Halk Partisi kesim kesim. Orta var, ortanın solu var, ortanın sağı var, göbek var, ortanın göbeği var, göbeğin sağı var. Dişine hangisi uygun gelirse oradan korsun. İlginç bir siyasi tespiti. 109. sayfada da Aleviler iyi insanlardır. Hepsine canım kurban. Ama 3,5 politikacı gemisini yüzdürmek için Alevileri alet ediyor. Davamız şimdi Alevilik, Sünnilik davası mı? Hayır. Bunu diyen halt eder. Davamız bu değil. Ve lakin 3,5 politikacı Alevilere kaş göz ederek oylarını toplamaya çalışıyor. Ben buna karşıyım. Sosyalist filan değilim ama ben buna karşıyım demiş. Çok güzel tespitleri var Hasan Hüseyin Korkmazgil'in topluma dair. Ben çok beğendim. Bittiği zaman da çok üzüldüm. Yani gerçekten çok güzel bir kitap. Çok şiddetle tavsiye ederim.